Merhaba sevgili öğrenciler. EBOB, EKOK ya da eski tabirle OBEB, OKEK. Aslında eskisi yenisi yok. En büyük ortak bölenin kelimelerinin baş harfi, en küçük ortak katın kelimelerinin baş harfi. Baş harfleri istediğiniz gibi sıralayın. Nasıl okursanız okuyun. Nasıl hoşunuza gidiyorsa öyle değerlendirin. Evet sevgili öğrenciler, birçoğunuzun haz etmediği, sevmediği, canını sıkan bir konu OBEB, OKEK ya da EBOB, EKOK konusu. Onun için ben de sıfırdan ele alarak ilk başlayacak olan, yeni başlayacak olan öğrencilerimize yönelik bir başlangıç yapıyorum. Kısa bir video ile böyle tanım kısmını iyice kavradıktan sonra detaylı ve soruları çeşitlendirerek herkesin beğeneceği, herkesin kendine göre, kendine uygun sorular bulabileceği, hatta bazı böyle olimpiyat sorularından devşirilmiş, sınavlarda sorulabilecek hale getirilmiş sorularla da soru çözüm videolarını sizlerle paylaşacağım ilerleyen zaman dilimlerinde. Şimdi EBOB en az biri sıfır olmayan birden fazla tam sayının bölünebildiği. Bakın dikkat ederseniz sevgili öğrenciler, bölünebildiği diyor. Bölünebildiği derken bölme işlemini hatırlatıyor bize. Birden fazla sayının bölünebildiği sayılardan bahsediyoruz. Ve bunlar içerisinde, bunlar ortak olacak tabii. En büyük pozitif tam sayıya bu sayıların en büyük ortak böleni diyoruz. Bunların da baş harflerini alıp EBOB şeklinde yazdık. Yani AB sayılarının EBOB'unu sembolik olarak böyle EBOB parantez içinde AB veya parantez içinde AB sağ alt köşesinde EBOB yazarak gösterebiliriz. Aynı şey EKOK'un tanımında da söz konusu. Hepsi sıfırdan farklı, yani sıfır olmayan birden fazla tam sayıya bölünebilen bir sayı. Yani bu sayıların katları var. Bu sayıların katları içerisinde ortak olanlar var. Bu ortak olanlardan da en küçüğünü araştıracağız. Buna EKOK diyeceğiz. İşte EKOK AB sayılarının EKOK'unu da EKOK AB ya da AB parantez sağ alt köşesinde EKOK şeklinde gösterebiliriz. Evet sevgili öğrenciler, tanım bu. Şimdi tanımları önemsemiyorsunuz genelde. Benim 30 yıldır eğitim öğretimde gördüğüm çok önemli bir sıkıntı bu. Tanım ve teoriyi önemsemediğiniz zaman sorulan, anlatılan her soruyu, mesela video çözümlerini izliyor öğrenci, geliyor diyor ki ben hocam çözümü anlamadım. Niye? Çünkü benim orada çözdüğüm yorumu anlamaya çalışıyorsun. Ama sen tanımı anlarsan o yorumu zaten sen yapmış olacaksın ve o yorum sana ait olmuş olacak ve soruyu kolayca çözeceksin. Evet, şimdi iki sayfamızda sol taraftaki sayfaya 60 ve 36 sayılarını sevgili öğrenciler, sağdaki sayfaya da 6 ve 8 sayılarını yazarak soldaki sayıların EBOB'unu, sağdaki sayıların da EKOK'unu bulmaya çalışalım. Şimdi 60 ve 36'nın ortak bölenlerinin en büyüğünü arıyorsam önce ortak bölenlerini yazmam lazım demektir. 60'ın bölenlerini alıyorum. Tabi 60'ın bölenleri kolayca yazılabilse de 600 olursa bu çok zor olur. Biraz sonra onu da konuşalım. 1, 2, 3, 4, 5'e bölünüyor, 6'ya bölünüyor. Daha sonra 10'a bölünüyor, 12'ye bölünüyor, 15'e bölünüyor. Ondan sonra 20'ye bölünüyor, 30'a bölünüyor, 60'a bölünüyor. Tabi böyle tek tek bölündüğü sayıları yazarken gözden kaçırdığımız, arada atladığımız değerler olabilir. Umarım olmamıştır. 36'nın bölenlerini yazıyorum. 36'nın bölünebildiği bölen sayılar nedir arkadaşlar? 1'dir, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 5'e bölünmez, 6'ya bölünür. Daha sonra 9'a bölünür, daha sonra 12'ye bölünür, 18'e bölünür ve 36'ya bölünür. İşte biz burada ortak olanları arıyoruz madem. Ortak olanları alıyorum sevgili öğrenciler. 1 ortaktır, 2 ortaktır, 3, 4, sonra 6 değil mi? Bunlar ortak olanlar. Daha sonra 12. Ve bundan sonra ortak bölenimiz yok arkadaşlar. Bizim aradığımız bunlar içerisinde en büyük olanıydı. İşte en büyük olanı 12 olduğu için biz de diyeceğiz ki EBOB 60,36 eşittir 12'dir. Şimdi haklı olarak şunu söylediniz, söylüyorsunuzdur. Hocam biz 600'ün ortak bütün bölenlerini tek tek böyle yazacak mıyız? 36 yerine de 3600 olsaydı ya da işte 1200 olsaydı ya da 1800 olsaydı ya da daha büyük bir sayı olsaydı ne yapacaktık? O zaman arkadaşlar şimdi adım adım olayın daha matematiksel olarak estetik görünümüne geçiş yapıyoruz. 60'ı asal çarpanlarına ayırın diyor bize. 62'ye bölünür 30, 2'ye bölünür 15, 3'e bölünür 5, 5'e bölünür 1. Yani ne oldu arkadaşlar? 60 eşittir 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 oldu. Aynı şekilde 36'nın da asal çarpanlarına bakıyoruz. 36'yı 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Yani 36'yı da sevgili öğrenciler 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 3'ün karesi yazabiliyorum. Şimdi burada benim aradığım nedir sevgili öğrenciler? Burada benim aradığım ortak olanları almak. Yani 36 ile EBOB diyorum. 36 ile 60'ın ortak çarpanlarını alırsam bunlar ortak böleni oluşturur diyorum. Evet, buradan 2'nin karesi her ikisinde de vardır. Aldım. 3 birinde 3 üzeri 1 olarak birinde 3'ün karesi olduğu için ortak olan sadece 3'tür. Bunun dışında ortak bir çarpanımız ya da bölenimiz yok. 4 kere 3 12 olur.
Peki bir de sevgili öğrenciler burada şöyle bir şey yapabiliriz. Biz asal çarpanlarına ayırsak da bu sayıların bütün bölenlerini yazsak da aslında bölme işlemi yapıyoruz. Aslında ben 60 ile 36'yı ne yapıyorum? Bölerek sadeleştiriyorum. Bölerek sadeleştirdiğimde en son 5 bölü 3'e ulaştığımda unutmayın sevgili öğrenciler, 60'ın 5'e oranı 36'nın 3'e oranı bize EBOB'u verir. 36 bölü 3 eşittir 60 bölü 5 eşittir 12 olur. Yani payın paya oranı paydanın paydaya oranı EBOB'u verir diyoruz. Şimdi gelelim EKOK'a. Bu sefer 6 ile 8'in katlarını yazmam gerekiyordu. 6'nın katlarını yazalım sevgili öğrenciler. 6'nın katlarını sırasıyla yazdığımızda nelerle karşılaşacağız? 6, 12, 18, sonra 24, sonra 30, sonra 36, sonra nokta nokta. Mesela ne gelecek? 48 gelecek ve devam edecek. 8'in katlarını yazıyorum sevgili öğrenciler. 8'in katlarında bakın 8'i yazdım, 16'yı yazdım, 24'ü yazdım, 32'yi yazdım, sonra 40'ı yazdım, sonra 48'i yazdım, sonra devam edeceğiz. İşte 6 ve 8'in katlarından ortak olanları araştırıyorum. Bakın şurada 24'ü yakaladınız, şurada 48'i yakaladınız. Demek ki 6 ile 8'in ortak katları, ortak olanlar kimlerdir? 24'ten başlar. Bunun katları şeklinde 72, 96, nokta nokta 24K şeklinde olur. Bize lazım olan hangisi sevgili öğrenciler? En küçük olan, yani 24. 24'ü tespit ettik. Bu da bizim ekokumuz oldu. Yani diyeceğimiz şudur. Ekok 6,8 eşittir nedir? 24'tür diyoruz sevgili öğrenciler. Aynı şekilde şu kitabı bilgiyle devam edelim. Asal çarpanlarına ayıracaktım 6'yı, değil mi? 6 2'ye bölünür 3, 3'e bölünür 1. Yani 6 eşittir 2 çarpı 3 şeklinde yazılır. 8'in de asal çarpanlarına ayırdığımda 2'ye bölünür 4, 2'ye bölünür 2, 2'ye bölünür 1. Yani 8 eşittir 2 üzeri 3 olarak yazılır. İşte burada bu iki sayıya bölünebilen, yani 2'yi, 3'ü, 2'nin küpünün içinde bulunduran bir sayı arıyorum. Nedir onlar? Bakın 2, 2'nin küpü. 2'nin küpünü alırsam 2'yi de içine almış olacağım. Sonra 3 var bir de arkadaşlar. 3'ü de alırsam o zaman hem 6'ya hem 8'e bölünen bir sayı olur. Buradan da 24 buluruz yine ekokumuzu. Aynı şekilde az önce yaptığımız bölme işlemindeki sadeleştirme metodunu yapacak olursam 6'yı 8'e böldüğümde sevgili öğrenciler sadeleştirme bittiğinde burası 3 bölü 4 olur. İşte bu 3 bölü 4 olduktan sonra dikkat edin bakın buraya 8 çarpı 3 ya da 6 çarpı 4 neyi verir bize? Ekoku verir. Yani biz verilen herhangi iki sayıyı A bölü B şeklindeki iki sayıyı yeterince sadeleştirdik x bölü y oluncaya kadar ve x bölü y artık aralarında asal sadeleşme olmuyor. İşte burada arkadaşlar iki türlü İşlem yapıyoruz. Eğer A'yı X'e bölerseniz ya da B'yi Y'ye bölerseniz B bölü Y bize EBOB'u verir. Ya da A çarpı Y yani içler dışlar çarpımı B çarpı X de bize EKOK'u verir diyoruz. İki sayı için bu pratiği kullanabiliriz sevgili öğrenciler. Burada bir sonuca daha ulaşıyoruz. Bakın dikkat ederseniz iki sayı için konuşuyorum yine burada. 6 ile 8'i düşünün. 6 ile 8'in ekokunu 24 bulduk. EBOB'u kaçtır? İkisinin de bölünebildiği en büyük sayı 2'dir değil mi? İşte burada dikkat ederseniz 2 ile yani EBOB ile 2 ile 24'ün çarpımı 8 ile 6'nın çarpımına eşittir. Yani iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir diyoruz. Bunu şuraya sonuç olarak yazabiliriz. Yani EBOB A virgül B çarpı EKOK A virgül B EKOK A virgül B yani iki sayının EBOB'u ile EKOK'unun çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Aralarında asal sayıların sevgili öğrenciler, aralarında asal sayıların EBOB'u 1'dir, EKOK'ları bu sayıların çarpımıdır. Mesela 3 ile 4 aralarında asaldır. Bunların EBOB'u 1, EKOK'ları 12'dir. Ardışık sayıların EBOB'ları 1'dir. Ardışık çift sayıların EBOB'ları 2'dir. Ardışık tek sayıların EBOB'ları 1'dir. Bunlar sorular içerisinde böyle gizlenmiş bilgiler olarak karşınıza çıkacak bilgilerdir sevgili öğrenciler. Şimdi biz EBOB ve EKOK'un tanımını detaylı bir şekilde yaptık. Sizden isteğim çok önemli. Bu tanım kısmını iyice kavrayıncaya kadar inceleyin. Ne demek istiyor? Bölen nedir? Çarpan nedir? Kat nedir? Bölünebilme nedir? Bölünebilme nedir? Bölen nedir? AB'yi böler ne demektir? AB'ye bölünebilir ne demektir? Bu kavramları iyice anladıktan sonra bir sonraki videomuzda en kolaydan, en kavrama sorusundan, alıştırmadan başlayarak detaylı soru çözümü yapacağım. Bu detaylı soru çözümünde her kademede her öğrencinin kendisi için bulabileceği güzel, çarpıcı, yorum gerektiren sorular paylaşacağım. Bir diğer videomuzda yani soru çözüm videomuzda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.